Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kapya biberin karnıyarık tarzı gibi bir şey göstereceğim size. Önce kapya biberlerimi 5 adet kızartacağım. Çok az bir kızartacağım. Çok fazla öldürmeyeceğim. Biberlerimi ara ara çeviriyorum. Bütün her tarafı kızarmış olsun. Evet, biberlerimi aldım. Çok fazla kızartmayacağımı söylemiştim zaten. Şimdi ben küp küp doğradığım patateslerimi ekliyorum. Onları kızartacağım bir güzel. Bıçakla şöyle bir yarık açıyorum. İçine kızarmış patateslerimi ekleyeceğim. Evet. Ortasını böyle açıp patateslerimi dolduracağım. Evet, patateslerimiz kızardı. Patateslerimi alayım yağdan. İçindeki çekirdeği alıyoruz böyle yararken. Çekirdeklerini de alıyoruz arkadaşlar. İçinde çekirdek falan hiç kalmasın. Tatlı kaşığına aldığım patateslerimi böyle dolduruyorum içine. Açtım. Tekrar buna da dolduruyorum. Şöyle böyle dolduruyorum. İçine dolduruyorum. Yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. Çünkü patatesleri eklemedim. Yoğurdunu ekliyorum. 3 yemek kaşığı yoğurt da ekledim. Şöyle uçlarına. Evet. Evet, böyle çok güzel bir meze tarzı da oluyor. Masaya yakışıyor yemek yanlarına. Böyle çok seviyoruz biz de. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.